Selam dostlar, ben Nexa. MiSide'dan sonra benden Baby in Yellow oynamamı istemiştiniz. Ama ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Fakat sonra Minecraft'a dönünce gizlemiştim. Şu an tekrardan normal oyunlara döndüğümüze göre aynı videoyu yayınlamamda bence bir sakınca yok. Biraz da hasta olduğum için günü kurtaracak bir video olacak. Neyse, birçoğunuz zaten yeni izleyeceği için o zaman size iyi seyirler.
Selam, ben Maga. Bugün birlikte katil bebek oynayacağız. Çünkü neden olmasın. Birinci gece, yatma zamanı. Böyle mi düşünüyorsun? Öncelikle bu tarz oyunlara hiç alışık değilim. İlk defa oynuyorum ama bir bebeğe bakmak ne kadar zor olabilir ki? Bebek mi toplayayım? Bebek. Biraz önce osurdun mu? Evet, seninle ne yapacağım hiçbir fikrim yok şu an. Ha, tamam, sol üstte yazıyormuş. Seni şöyle koyalım mı? Ama o kadar tatlı bakmasa. Neyse tamam, oyuna odaklanmalıyım. Biberonu topladım. Yemeği daha yeni yedim. Neyse tamam, altı temizlemem gerekiyor. Bu göz bebeklerim büyük. Tamam, bebek bezimiz burada. Bebek bezimizi aldık. Sen ne ara oraya gittin? Bir saniye, burada bir şey var. Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir ruh. Sarılı bebek sen misin? Tamam, her neyse altını değiştir. Yer mekan fark etmez. Bebeği yatağına götür. Daha ama neyse, sorgulamayacağım. Evet. Ne kadar mutlu, bak gördünüz mü? Masal kitabı bul ve okutur mu? Kapı açık kalsa daha iyi olur. Prens ve kedi. Kıyı boyunca uzak diyarlarda, tepesinde karanlık yıldızlarla. Prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar. Gizli bir bahçe buldum dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Ama prens bahçeyi sevmedi. Ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı. Çitleri tuttu. Ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı kedi. Onu asla buraya getirmemeliydim. Cidden bu hikayeyi sevdin mi? Evet. Uyumuştum bile. Tamam. Sanırım kapıyı kapatıp biraz televizyon izleyeceğim. Yani ne olabilir ki en fazla? Evet, birazcık rahatlamayı hak ettim. Yani 2 dakika. Kapı mı açıldı az önce? Çocuk nerede ki? Ya sen kucak mı istiyorsun sen? Diğer yatağa mı götürmem gerekiyor? Yataktan inebiliyorsun, yatağa gidemiyor musun? Doğru peluşu koy. Doğru peluşun bu olduğunu anladım gibi emindim. Gidebilir miyim? Oha, kafam içeride kaldı. İkinci gece. Çocuk gülerek. Bak bak. Komik değil mi? Sana bunu yapma demiştim. Sanırım buzdolabından beslenme biberonu almam lazım. Dur, dur, ne oluyor? Biberon? Biberon nereye gitti? Kapı kilitli. Sanırım burada bir yerlerde. Fırının içinde olacak hali yok herhalde. Abi biberon yok. Heh, işte buradasın. Beni korkutmalı mı? Merhaba. Birazcık yemek ye. Evet tabii. Bekle. Altını değiştirmem 5 dakikamı alacak. Lan. Ne?
Biraz daha uzun sürebilir. Buraya gel. Kaçma buradan. Buradan çıkamayacaksın. Hayır, kapıyı açabiliyor musun? Buraya gel lanet olası. Ben gözlük takan kilot mu olur? Bebek bezi mi olur pardon. Gel buraya. Evet. Sandığım kadar zeki değilsin ha. Sen bok yedin oğlum ciddi anlamda. Sadece birazcık geç kalmış olabilir, özür dilerim. Evet, mutlusun sonunda. Sanırım halüsinasyon görmeye başladım. Şu ışığı kapat, şu kapıyı kapat. Sana Haligöl'ün ziyaretçileri rehberini okumuş muydum? Saygınlık ve geri kazanma yolları. Bence tam ihtiyacımız olan kitap. Yatağına götürelim bakalım. Ama bana öyle bakmakla. Yapmam gerekiyor. Masal kitabı ve bu sefer Prens ve Tavşan okuyacağım sana. Küçük çocuk. Bence bunu çok beğeneceksin. Prens ve Tavşan. Tavşan ziyarete geldiğinde Prens oyun zamanı dedi. Aynı prens mi lan bu? Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi. Hızlıca çıkışa doğru zıpladı minik tavşan. Prens hemen arkasından koştu. Durdurulmalı diye bağırdı.
Yani beğenmediysen okumayabilirim. Yani bu sefer tavşan hikayesi okuduğum için muhtemelen tavşan peluşunu istiyorsun. Bu oyun bu kadar kolay olmamalı bence. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Ve sana başka bir şey söyleyeceğim. Çalışıyor mu? Wow. Oha, bu da çalışıyor. Senin peluşu şunu atamıyor muyum? O çok iyi. Kaç defa yapabiliyorum?
Tamam. Hedefe. Böyle baktığın zaman kendimi psikopat gibi hissediyorum. Aa, pardon.
Kitap okumaya devam etmem gerekiyordu.
Karanlık koridorlarda onu kovaladı.
Hop hop hop.
Amansız boş bir uçuş.
Hop hop hop.
Kendimi salak gibi hissediyorum. Sarayın içinde bir görünüp bir kayboldu.
Hop hop hop.
Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok şimdi. Başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen, dedi sevgi dolu, şefkatli annesi.
Evet, nasıl bul... Yani beni dinlemediğini bilmem lazım zaten. Bence bu oda benim olmalı. Ha, burada kardan adam varmış. Ve bir şey sipariş etmemiştim ama. Senin burada ne işin var ya? Bu tavşanı buraya ben koyum... Ne oluyor lan? Lan?
Bu da ne?
Tost makinesi mi? Lan tavşan nereye gitti? Böyle çok garip şeyler oluyor hocam. Seni bir açalım bakalım. Gerçekten tost yapabiliyor musun? Bu televizyonda ne var? Çok merak ediyorum ben. İzlemek istemiyorum ya. Üçüncü geceye geçebildik. İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Sana rüyalarımı göstereceğim.
Evet, yine evdeyiz. Yine Noel. Yine kanepede TV izlemem gerekiyor. Az önce ben TV izlemiştim. Yukarı çık ve bebeği sakinleştir. Pamuklar gitmiş. Merhaba. Ne haber? Karnın mı aç? Çık ve kapıyı kapat. Bu kadar mıydı yani? Tamam. Yiyecek bir şeyler var. Peynirli sosta ne dersin? Olur. Bizim tost makinemiz vardı öyle değil mi? Evet, tost Ha, şimdi buradasın. <laughs> Çok güzel. Evet. Birazcık peynire ihtiyacım var. Bu peynir mi? Bu mantar. Hayır, olmaz.
Ama ben sadece peynir istemiyorum. Birazcık domates olsun. Sonra birazcık salam olsun. Sonra birazcık da turşu da istiyorum ya. Bence böyle güzel. Mantar çok sevmiyorum. Ne oluyor lan? Filmi ne oluyor? Benim bebeği besle seni. Tamam. Tamam, bunu yapacağım. Kapı kilitli abi. Bebeği nereden ne yapacağım abi bebeği beslemek için? Ciddi misin? Ne yani, bunun başıma geleceğini biliyordum zaten. Buzdolabının içinde niye böyle bir yer var? Bunun nasıl bir apartman? Hangi kapıdan? Merhaba, merhaba. Karnın acıkmış olmalı. Ananı avradı. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Üst katı acil durum camını mı kır? Üst kata nasıl çıkacağım? Lanet bebek. Acil durum, acil durum. Ananı avradı. Neredesin pis bebek? Al şunu. Evin haline bak. Beni öldürecek. Yapma öyle. Yapma öyle. Prens ve koyun mu? Sen mi hikayeci? Henüz masal zamanı değil. Doğru, peluş koy. Tamam, koyun istiyorsun. Anladım hocam. Al. Senin olsun. Prens ve kara boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti. Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyuyamadı. Küçük prens sen olabilir misin acaba ya? Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git ve koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Bir şey daha dedi prens. Uykuya dalmadan önce büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini tüketti. O tahtı oraya kim koydu?
Good night. İyi geceler mi? Daha fazla şimdi başka daireye gir. Bizimki sen 10'du bizimki değil mi? Ne oldu lan eve? Yukarıya gitme. Neden şey içimden bir ses yukarı gitmem gerektiğini söylüyor. Yani ananı abi ne oluyor? Beyaz tavşanı mı takip edeyim? Beyaz tavşan yok ki. Oyun iyice Matrix'e döndü. Beyaz tavşan. Asansör mü bekleyeceğiz şimdi? Birazcık daha hızlı gelir misin? Ha, ne haber? Gitmek mi istiyor? Tuş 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 tuş. Hickman'ın çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru. Minik tavşan zıpladı. Ben galiba okuduğum masalları mı? Tavşan nereye gitti? Sanırım düşüyoruz. Böyle durumlarda aşağıya doğru tam böyle şekilde yatmak. Sanırım evi terk etmek üzereyiz. Sen şaka mı yapıyorsun? Evet, kapıyı kapatıp ölüm fermanını imzaladım değil mi şu an? Çok değişik bir... Artık daha iyi bir evimiz mi? Ve bu oyun bitmeyecek <laughs> galiba. Ne haber? Hadi plak dinleyelim. O anahtarı alabilir miyim çocuk? Nereye gittin? O anahtarı almam gerekiyor. Daireyi araştır. Bir saniye. Yoksa kağıtlar bir şey mi ima ediyor? O kağıtlardan daha fazla bulmam gerek. Daha fazla kağıt parçasına ihtiyacım var. Ve bir tane daha buldum. Tamam, anahtarı vermeyeceksen niye beni uğraştırıyorsun? Lanet olsun pislik. Bunu şimdi mi anlıyorum? Bunu piyanoda çalmam gerekiyormuş. Kolay. Yani başka çarem yok. Mecbur gideceğim. Nereye gidiyorum şu an hiçbir fikrim yok. Tamam, ben geri dönüyorum. Görüşürüz. Bu plak çalınca başıma çok büyük, büyük işler gelecek ama yine de bunu çalacağım. Gerizekalı. <laughs> Ama ya öyle. Tamam, kötü bir kahkaha sesi duyuyorum, ben gidiyorum. Muhtemelen açamayacağım bu kapıyı ama yine de deneyeceğim. Asansör bozuk. Hayır, bir şekilde açabildim.
Kahretsin, güç kapalı. Merhaba. Kapıyı kapatmadığıma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ya onu ben de anladım gücün olmadığını ama. Sigorta kutusu. Buraya bir şey yerleştireceğiz sanırım. He. Mor ya da mavi bir pile mi ihtiyacımız var? Ha işte buradaymış, tamam. Ve... Ha buraya mavi değil, mor lazım. Şuraya mavi lazım. Güzel. Şimdi morunu bulalım. Mor da buradaymış. Sen bana taşak mı? Buradan yenisini alacağım. Bak seni buraya gir ve asla çıkma. Yeter artık. Bütün pilleri bitirene kadar bunu mu yapacaksın? Pekala. Burada dur. Asla kıpırdama. Lan ya bebeğin sigorta çalmasını nasıl engelleyebilirim? Işınlanan bir... Şifrenin olduğunu nereden bileceğim ki? Sanırım olayı anladım. Tam şifreyi öğrenmem lazım bir ara. 17. 17 mi? 17. 43. 43 17. 43 10. İşte bu. Merhaba. Neredesin? Senden kurtulma zamanı. Evet. Görüşürüz. <laughs> Nereye düştü acaba? Çok merak ediyorum. Gülüyor ama işin sonu iyi olmayacak onun için. Tek mora ihtiyacımız var. Evet, artık gücümüz var. Don't leave me. Bak işte yine özel güçler kullanıyor. Bak ama hayır. Bak böyle şeyler yapma. Bak böyle şeyler. Şunu artık gelir misin? Gelir misin artık? Tamam, sanırım bu şekilde gideceğim. Tamam bu şekilde. Tamam. Tamam. Kapı kilitle. Kapı kilitle. Kapı kilitle. Kapı kilitle. Anahtar. Açıl. No escape mi, çıkış yok mu? Yanlış yolda mı acaba? Sarı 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 sarı. Sarı üçgen anahtar lazım. Sarı üçgen, sarı üçgen. Çık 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 çık. Adanı. Nereden gideceğim? Bas bas tuşa bas. Kapat. Beni yalnız bırakma, burada kal sonsuza kadar. Tabii canım. Her zaman. Bu asansör de artık. Evin içine asansör mü koydun?
Ben de dalga geçer gibi de dans etmiyorum. Bu anahtar bir işe yarayacak sanırım. Şunu da kapat artık. Yeşil anahtar gerekli. Kilitli, kilitli. Oyunun bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Bizim mutfağımız yok. Mutfak yer değiştirmiş ha. Al şunu ve sus. Pardon. Bir yeri değiştiyse unutuyorum bazen. Evet, önce seni buraya getirmem lazım değil mi? Şef. Hiç yapmadı şey oysa ki. <laughs> Nereye gittin ya? Lan al şunu. Otur. Evet, çok mutluyuz. Mükemmeliz. <laughs> Beni delirtecek. Kapat şu müziği. Seni öldürmeyeyim. Daha demin besledim. Bir daha beslemeyeceğim. Yine mor bir anahtar mı? Bunlar burada işe yarayacak ben. Hala beyaz tavşanı takip etmem gerektiğini söylüyor. Yeşil anahtarı bulmam lazım. <laughs> İşte burada. Mor anahtarıydı pardon. Ha işte burası. O yorgun bir çocuk. Aha, tabii tabii. Buradan gider misin artık lanet olası? Bir daha beni kandırmana izin vermeyeceğim. Şu lanet apartmandan çıkmak istiyorum artık. Daha izlemeyeceğim. Bakmıyorum, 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 bakmıyorum. Kafayı yedirecekler bana. Buna tepki vermemeliydim. Sen bir tüp bebek misin? Tamam. Buranın sonu gelmiyor mu? Buranın dengesi gerçekten bozuldu şu an. Yani tamam. Al yatağına, ne yapıyorsan yap. Baş aşağı kıvrık boynuzlar, gururlu bir kederli ağlama, tiz ve yüksek sesle körü körüne. Ben yine çıkamadım bu evden lan. Bebeği yatağına götür. O çok yorgun bir çocuk. Ya sanırım buradan çıkmamın tek yolu o bebeği yatağına götürmek mi? Ya da o görevi dinlememek. Tamam. Bu sefer onu yatağına götürmeyeceğim. Beyaz tavşan oraya gösteriyor. Gel bakalım buraya. <laughs> Ben şimdi seni yatağına götüreceğim, evet. Evet, birazdan yatağında olacaksın. Görüşürüz. Artık lanet olası yatakların yalancı bir aldatmacı olduğunu biliyorum.
Buna yorum yok. Yani bu beyaz tavşanın benim tavşan olmadığım gerçeğini öğrenmesi lazım. Evet. Evet çıkış sonunda. Yani neden hep böyle bir şeyler oluyor ki? Tamam buraya. Evet tamam. İşte burada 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 burada. Don't leave me mi? Ya sen Allah bak, Allah kurtarsın kardeşim. Zamanında çocuk esirgeme kurumuna vermeliydim. Zaten seni cami avlusundan bulmuştum. Lan ne oluyor? Evet tren geliyor. Tren geliyor. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Kazandın mı? Bitti mi? Kara kedi yaklaşıyor. Mart 2023. Yeni alıncılar, bulmacalar, kıyafetler ve fazlası. Tamam o oyunu bitir. Kazandık arkadaşlar. Evet. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve kesinlikle böyle çocuklara bakmamanız gerektiğini bu videodan öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Hoşçakalın. Abone olun yoksa bebeği üzerinize salırım.